Çok rahat bırak kendini, ben sana söyleyeyim.
Çok haklı.
Kızlar çok methetti. Çok iyi bir doktormuş.
Ya Mehtap, sizin iyi kriteriniz belli ya. Doktor ne kadar çok ilaç yazarsa, ne kadar çok hastalık bulursa o kadar iyi sizin için.
Öyle deme. Vallahi Cemilciğim bu bambaşkaymış ya.
Neymiş acaba? Çok merak ettim. Nasıl bir doktor bu?
Göreceğiz bir tane.
Dört kollu iki başlı mı ya?
Göreceğiz.
Onun üstünü tam kapatın. Tam kapatın. Oo, abim hoş geldiniz. Yengem buyur otur ya, kusura bakma. Ameliyattaydım da midem kazındı biraz. Lahmacun falan söyledim. Hoş geldiniz ya. Kusura bakmayın. Kendimi tanıtayım. Özel Feridun Hastanesi'nin en başhekimi hem de en kıdemli doktoru Feridun Özel.
Yani bu hastane sizin mi?
Evet abicim, hastane benim. Bana özel hastane burası. <laughs> Evet. Ee, şimdi <clears throat> şakam geçmedi, şaşırdım. Normalde geçer. Ee, şöyle söyleyeyim abicim, ben doktor olduğum için dedim ki düşündüm yani onun hastanesinde çalış, bunun hastanesinde çalış. Senin de kendi diploman var dedim. Git aslanım aç kendi hastane dedim. Açtım hastanemi. Bir güzel de hastanem oldu. Allah bir şükür ya, bir şey ikram edemedim. Bir şey söyleyeyim, Adana, Urfa, he? Hı? Bir şeyler et met yer miyiz?
Yok.
Bak et girmeyen yere dert girer ha. Sonra bana gelirsiniz. <laughs> Hiçbir şaka geçmiyor şöyle. Çay söyleyeyim abime, ablama.
Yok sağ ol, afiyet olsun size, sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim. Ben zaten bir şey yiyip içemiyorum. O, o yüzden geldik. Biz de biraz boğazlarım ağrıyor benim.
Öyle mi? Ha, boğaz tamam. Hemen bir açıp bakalım. Ameliyathaneye hazırlatayım ben.
Nasıl, hemen ameliyata mı alacaksınız?
E tabii onu açıp bakmamız lazım. Olmaz.
Boğaz ağrısı için ameliyata mı gireceğim şimdi ben?
Ama açıp bakmadan olmaz ki abi. Nasıl olacak?
Siz boğazımı açmadan ben ağzımı bir açsam ona bir baksanız.
O da olur, o da olur. Yani ilk aklıma o geldi ama aynısının tadını vermiyor dedim ben. Ben sana açalım yani. Bak, seni kıracak değilim. Sen müşterimsin benim. Aç bakalım ağzını.
Aa.
Çok karanlık abi, hiçbir şey gözükmüyor hakikaten. Şöyle yapalım, ben ameliyathaneyi hazırlatayım, açıp bakalım biz ona, hadi.
Şey, o zaman açsın baksın Cemil, ne yapalım, göremiyor adam.
Niye açsın baksın ya? Ev karanlık diye duvarları mı yıkıyoruz biz? Beyefendi sizin feneriniz falan yok mu? Dur benim cep telefonunun ışığıyla bakın siz isterseniz lütfen.
O da olur, o da olur abim. Sen nasıl istersen öyle olur. Hani ben dedim ki aynısının yerini tutmaz. Hani garantiye alalım diye sen öyle ısrar ediyorsan öyle yapalım ya.
Aç ağzını Cemil.
Tıpta çare tükenir mi abiciğim? Aç bakalım.
A.
İyi aç.
Hadi aç açık. A de.
A.
İyice aç. A, E, I, O.
A. E. Ö. O.
Maşallah hepsine hakimsin. Abi, kapakçıkta problem ablacığım.
Kalp kapakçığı mı?
Değil, mide kapakçığı.
Ay ne problemi ya, açık mı kalmış, ne olmuş?
Ablacığım komple açık kalmış. Sıkışma yapmış, o kapanmıyor demek ki.
Değil mi?
Abi biraz hor kullanmışsınız. Öyle diyeyim. Abi nerelisiniz?
Ee, ben aslen Sivaslıyım.
Sivas. Sivaslılar da yapar abi. Çok normal. Sivaslılar... Şimdi yağlı yiyorsunuz ya birazcık. Et met o yapar. Yani Egeli olsanız mesela öyle zeytinyağıydı, ottu mottu derken o üç beş yıla kadar götür ama Sivaslı olunca zor abi.
Anladım. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor, çözüm ne?
Ben söyleyeyim, kesin ameliyat değil mi?
Sen nasıl güzel adamsın ya. Abim biliyor. İşe hakim. Ameliyat etmemiz lazım. Ablacığım şimdi şöyle söyleyeyim size. Kapakçık çok önemli bir şey. Bu mide kapakçığı bayağı kritik bir şeydir. Bak müdahale etmeyiz buna. Yarın mideydi, dalak, böbrek, pankreas orada ne varsa alır silip süpürür götürür. Şöyle yapalım. Benim elimde iki tane kapakçık var abicim.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi yerli üretim. Sukuni marka. Bunu Beylikdüzü'nde bir atölyede yapıyorlar. Güzel de bir şey. Bir yıl götürür bu. Bunun fiyatı beş bin lira. Kendine takar mısın dersen ben bu kapakçığı kendime takmam. Şişme yapar. Katı gıda geçişinde çizikler olur falan bir şeyler. Ondan sonra kırılır, eğilir, bükülür. Yani ben bunu kendime takmam. Tercih etmem. Sen bilirsin. Ben gene söyleyeyim. Bir de bu var. Alman menşeili bir ürün. İnanılmaz. Alman tankı. Şu kadar Alman tankı gibi bir şey. İnanılır gibi değil ya. At yere hiçbir şey olmuyor buna. Kesin çözüm. Bence bunu takalım. Şöyle yapalım. Nereliyim demiştin abi?
Sivaslıyım.
E, indirim mi oluyor Sivaslılara?
Yok hiçbir şey olmuyor. Ben hatırlayamadım. Ondan sordum Sivaslı mısınız diye. Sivaslıydınız. Doğru. Şöyle yapıyorum. Ben kendi personel indirimimi de kullanıyorum abiye. Onun karekökünü alıyorum. İskonto almadığımı düşünelim size. Hadi al. on beş bin liraya size olur. Son fiyat. Neden son fiyat? Benim ikisinden de avantam aynı. Yani ben operasyonel bakıyorum. Siz bilirsiniz. Nasıl istersen.
on beş bin diyorsunuz.
on beş ablacığım.
Biz, biz bir konuşalım lütfen.
Tabii ablacığım konuş.
Cemil'cim ne diyorsun?
Ne diyeyim, hemen kalkıp gidelim diyorum hayatım. Ya burası özel hastane falan değil. Burası teknik servis gibi çalışıyor.
Ama öyle deme Cemil. Yani sağlık da çok önemli bir. Ay Allah korusun ya sana bir şey olursa.
Gel.
Ya hayatım şimdi ama ben...
Doktor Bey merhaba.
Gel. Oo Mustafa gel.
Bakmayın rahatsız ediyorum ya. Benim tahliller vardı, kusura bakma.
Ne demek? Senin tahlil vardı.
Hemen alıp ben gidiyorum.
Tabii.
Ablam abim yabancı değil. Sen hiç çok rahat ol. Senin tahliller vardı.
Tamam, evet.
Onları yaptıracaktık değil mi?
Tahliller vardı, evet, evet.
Tamam. Şimdi Mustafa şöyle yapalım. Bunu yapıyoruz sana. Tamam mı babacığım?
Evet, evet.
Bunu da yapıyoruz. Bunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım.
Hı.
Şunların hepsi, alttakilerin tamamı. Şöyle bir full paket, bir de M R ultrason röntgen çektir gelsen hadi.
Ha. Ee, şimdi doktorum e, yanlış olmasın. M R dediniz de ben ishalim.
Mustafa şimdi vücudu şöyle düşün, makine gibidir. Her şey birbirine bağlı. Senin şimdi yutağından giren bir besin arkadan çıkana kadar her yere temas ediyor. O şekil düşün yani.
Doğru, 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 doğru efendim.
Bakacaksın tabii.
Haklısınız. Peki, e, başka?
Hatta şöyle de yapalım sana. Test de yapalım birkaç tane. Tifo, tifüs, kolera, veba, sıtma, kuşpalazı, kabakulak, kızamık. Hatta bir test senin yaşın da geliyor. Biz sana bir de kolonoskopi yazıyorum ben.
Onu yapmasak söz olur be.
Öyle mi? Tamam o zaman bir tane simir testi yapalım. Hiç soru işaretimiz kalmasın.
İyi, çok güzel. Çok teşekkür ederim doktorum.
Ne demek?
Gerçekten çok sağ olun. Yani kendimi emin ellerde hissettirdiniz.
Aslanım ne demek? Ay benim aslanım abi.
Çok sağ olun.
Hadi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun size de efendim.
Adama simir testi yazdırdılar.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.